Merhaba aslan severler. Bugün sizlerle ve kardeşimle T N T bilmece oynayacağız. Evet Kerem, rastgele bir T N T'ye bas.
Hmm. Şuna basacağım.
Bas.
Boş çıktı, kırıyorum.
Kır.
Elime almıyorum bunu. En, en uzak yerde tutuyorum.
Tamam. Ben basıyorum. Ee, ben niye bassam ben?
Gözükmüyor ki T N T'ler.
Şuna basacağım. Evet, düşmesin diye kapattım.
Yok, değil mi?
Evet, yok. Evet, şimdi sen.
Lan.
Allah! Ne oluyor?
<laughs> Aa, ben kazandım.
Ben doğru T N T'ye basmışım. Hayır.
Aa, ben kazandım. Atlıyor, atlayayım mı?
Ana. Evet arkadaşlar, bu turun galibi Kerem oldu.
Abi atlıyorum.
Ve bye bye.
Hobele!